Nehirden denize özgür Filistin.
Göğün kapısını açan doğanın inşallah.
Biz 61 haftadır burada sessiz yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bu haftaki yürüyüşümüzde aslında önemli bir hadise var. Kemal Advan Hastanesi Başhekimi Doktor Safiye büyük bir kahramanlık örneği gösterdi. Hastanesini sonuna kadar bırakmadı. Kendi asıl vazifesi olan doktorluğu bir kutsal gördü. Bütün zorluklara rağmen o vazifesini icra etmeye çalıştı. Bakın kendi çocuğunu şehit ettiler. Yine de vazgeçmedi. Kendisine suikast düzenlediler. Yine bırakmadı. En son hastanesini yıktılar. Hazin bir şekilde yıkık dökük harabelerin altında tanklara yürüdü. Bu bir kahramandır. Bugün İsrail'in elinde tutsak. Sadece Doktor Safiye değil, birçok sağlık çalışanı aslında bugün İsrail'in elinde tutsak vaziyette. Bakın İsrail Gazze'yi yaşanmaz hale getirmek için elinden geleni yapıyor. Tüm Gazze'yi yıkıyor. Tüm altyapıyı tahrip ediyor. Suni yapılmış bir açlık yapıyor. Yani Gazze'ye ihtiyacı olan malzemeleri, yiyecekleri girişini engelliyor. Günlük yüzlerce tır, belki 500 tır gıda malzemesi ihtiyacı varken sadece 50 tır gönderiyor. İnsanlar açlıkla pençeleşiyor. Çocuklar açlıktan dolayı veya soğuktan donarak ölüyor. Sağlık çalışanlarının hiçbir tıbbi imkanı yok. Birçok, özellikle Gazze'nin kuzeyinde hastane kalmadı, doktor kalmadı. Belki tek doktor, ortopedist, doktor çalışanı şehit edildi. Birçok branşta doktorlar şehit edildi. Büyük sayıda, mesela kendi mesleğimden söyleyeyim, hamile kadın var, bunların hiçbiri sağlık hizmetine ulaşamıyor. Yeni doğan birçok çocuk, bebek sağlık hizmeti olmadığından dolayı hayata gözlerini yumuyor. Bu bir açık soykırımdır, açık vahşettir. Dünyanın gözü önünde seyreden belki insanlığın en pis soykırımlarından bir tanesidir. Bakın bizler bunu duyurmaya çalışıyoruz. Eğer mazlum direnişine devam ederse, vazgeçmezse zalim zulmünde yenilecektir. Bakın bize çok söylüyorlar. Siz yürümekle ne işe yarıyor? Emin olun İsrail'e bir taş atmaktan şu yürüyüşler çok daha etkilidir. Çünkü bu zulmü duyurmak, insanlığa göstermek bunların önündeki en büyük düşmanlarıdır. Eğer bu yürüyüşler, bu tepkiler bir manasız olsaydı, gereksiz olsaydı, bugün Batı'da bu yürüyüşü yapanlara, bu sesi duyurmayanlara, duyurmaya çalışanlara amansızca saldırılmazdı. En ufak bir gösteriye bile tahammülleri olmuyor. Amerika'da, üniversitelerde barış gösterileri şeklinde Gazze'deki sivillere destek açıklaması yapanlara inanılmaz şekilde saldırılıyor. Madem hiçbir manası yoktu, niye bu kadar tepki gösteriyorsunuz? Niye bu kadar korkuyorsunuz? Çünkü küfrün en büyük silahı propaganda, yalan propaganda. İnsanları kandırmak. Çünkü onlar yalancı. Çünkü onlar zalim. Çünkü onlar vahşi.
Bunların en büyük silahı da yalanla bunu örtmek, bunu göstermemeye çalışmak. Bizlerin vazifesi bu zalimleri, bu kendi iğrençliklerini tüm dünyaya göstermek ve haykırmak, anlatmak. Eğer bizler buna devam edersek elbette bunlar yenilmeye mahkum olacaklardır.